Merhaba arkadaşlar. Yine geldik bir önemli rakama daha. Emekliler için önemli bir rakam. Memurlar için, memur emekliler için önemli bir rakama daha geldik. Dördüncü ayın, Nisan ayının enflasyon rakamı yarın saat on itibariyle TÜİK tarafından açıklanacak. Bu rakam bize Temmuz ayında emeklilerin, S S K'lıların, Bağkurluların, memurların, memur emeklilerin alacağı zammı gösterecek arkadaşlar. Son bir iki aydır hani bu enflasyon rakamlarında bir hareketlilik vardı. Hani faiz arttırımı geldi. Hani dedik ya, ya enflasyon düşmüyor, faiz arttırımıyla bunu dizginlemeye çalışıyorlar. Ama şöyle baktığımızda alım gücü yerlerde. Ne yazık ki emekliler geçinemiyor. Bırakın emeklileri. Dul ve yetimler zaten geçinemiyor. Şimdi baktığımız noktada asgari ücretliler zaten açlık sınırının altında kaldı bu maaşlar. Yarın bakalım nasıl bir rakam açıklanacak. Beklentiler yüzde üç nokta sıfır yedi. Mayıs ayı beklentisi yüzde iki nokta iki. Haziran ayı beklentisi yüzde bir nokta yedi. Yani şöyle bir kabataslak toplarsak ilk üç ayda yüzde on nokta sıfır yedi açıklanmıştı. Yarınki rakamlardan sonra Mayıs, Haziran'da geldikten sonra ortalama yüzde on altı, on yedi, on sekizlik bir rakam ortaya çıkacak. Şimdi yıl sonu beklentisini de söyleyeyim de öyle bir kalalım. yüzde otuz arkadaşlar. Yıl sonunda enflasyon beklentisi yüzde otuz, yani yüzde on beş on beş Temmuz ve Ocak ayında emeklilerin maaş zammı alacağı bekleniyor. Ama şöyle baktığımızda sizce yüzde on beş geliyor mu altı aylık enflasyon? Ya da yıl sonuna kadar yüzde otuz beklenti gerçekleşir mi? Bence gerçekleşmez. Nisan ayı enflasyon rakamıyla beraber dört aylık enflasyon oranı belli olmuş olacak. Yarın saat on itibariyle emekliler için önemli bir rakam daha ortaya çıkmış olacak. Bizim beklentimiz tabii ki son faiz arttırımıyla beraber sanki enflasyon biraz dizginlenemiyor gibi arkadaşlar. Beklentilerden biraz yüksek oluşabilir ama yine de hani kalkıp da ya işte emekliye yüzde elli zam yapalım olmayacak. Eskidenmiş o günler. Olmayacak. Yani şu an emekliler enflasyonu dizginlemek için, faizleri düşürmek için hem emekli hem asgari ücretli ne yazık ki şu an beklemek durumunda. Öyle görünüyor arkadaşlar. Önümüzde herhangi bir seçim görünmüyor. Seçim olmadığı zamanlar biliyorsunuz ne zam geliyor, ne emeklilik geliyor, ne erken emeklilik, ne kademeli, ne E Y T, hiçbiri olmuyor zaten. Staj çıraklık kaldı durdu. Bakalım nasıl olacak. Biz takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.